Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün günlerden Beşiktaş Ankaragücü maçı. Yılın en önemli maçı. Ee, yılın Beşiktaş için en, en önemli maçı.
Beşiktaş için en önemli maçı. <laughs> Ölüm kalım maçı falan.
Çünkü <laughs> ölüm kalım maçı, aynen öyle aslında.
Yani bugün bugün ummadığımız bir durum olursa yani düşünemiyorum bile o stadı yani.
Çok yani o, o öyle şeyler düşünmüyoruz.
İnşallah olmaz <laughs> öyle bir şey.
Öyle şeyler öyle şeyler düşünmüyoruz. İlk maç biliyorsunuz sıfır sıfır bitti. Çok iyi bir oyun olmamıştı Beşiktaş için ama en azından yenilmediğimiz için ben okeyim. Çünkü e, rövanşlı karşılaşmalarda, çift maçlarda hani skor almak daha önemli. Şimdi inanılmaz bir atmosfer olacağı söyleniyor. Maç kapalı gişe. Hani Beşiktaş resmi hesapları tweet falan attı, Instagram postları attı. Açıkçası gerçekten aynen öyle, aynen öyle.
Herkesin çok motive olduğu bir maç bu.
Herkes inanılmaz derecede motive bu maç. Ee, bence çok güzel bir maç günü olacak bugün aynı zamanda. Hava da çok güzel. Havanın çok güzel olmasıyla ilgili olarak da normalde böyle Beşiktaş'ın böyle ölüm kalım maçlarında hava kabus gibi olur ama şu an böyle gerçekten atmosfer çok güzel.
Evet evet. Son, son, son üç maçtır yağmur yağıyor zaten.
<laughs> Aynen öyle.
En son, en son feci bir şekilde ıslanıp gittik eve falan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada muazzam bir Beşiktaş Rize Spor maçı oldu. Şuradan geçersek inşallah. Muazzam bir Beşiktaş Rize maçı oldu. doksan artı yedide gelen çok karambol bir golle maçı aldık. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi vesaire muhabbetlerinden sonra. En azından o gün eve mutlu gittik. Hani çok sevindik zaten golde de. O maçı sağa sola koyacağım, kartlara martlara bakabilirsiniz oradan da. Kesin izleyin o vlogu çünkü çok güzel bir video oldu başından sonuna kadar. Çok da gollü bir karşılaşmaydı. üç iki bitti biliyorsunuz. Şimdi rakip Ankaragücü. Ankaragücü de tabii ki çok iyi hazırlandığını düşünüyorum maça ama tabii ki yani Beşiktaş için tek hedef bu sene bu ve almak için her şeyi yapacak. Bence çok güzel bir maç olacak bugün. Çok güzel bir atmosfer olacak bugün. Bu arada şöyle bir detay daha vereyim. Bugün bizi Beşiktaşlı yapan adam da maça geliyor arkadaşlar. <laughs> Hani biz neden bu kadar böyle bu duyguları yoğun tadıyoruz? Onun sebebi olan insan maça geliyor bugün. Babam geliyor maça. Her maçı izler, hiçbir maç kaçırmaz. Gerçekten bizim için Beşiktaş'ın kendisidir bu adam. Ondan da birkaç yorum almaya çalışacağım. Belki konuşmayabilir, çok kestiremiyorum ama hani bence bir şeyler söyleyeceğini düşünüyorum videoda. Bir renk katar. Babam bu arada çıldırır arkadaşlar. Yenilgiye asla tahammülü yok. Hani aynen o yüzden onun kombinesi yok.
O yüzden onun kombinesi yok.
Onun kendi iyiliği için onu evde tutuyoruz genelde biz. Ama bu kadar önemli bir maça gelmesi de aslında bence keyifli olacak bugün. Umarım maçı kazanırız. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Oradan buradan görsellerle, videolarla sizinle tekrar birlikte olacağım. Güzel bir video olsun. Şimdilik görüşmek üzere.
Arkadaşlar herkese selamlar.
Selamlar, saygılar, Emir Bilal Özdemir sayfasının değerli takipçileri.
Bugün Ankaragücü maçındayız. Girişini yapmıştım zaten, farkındayım. Şu an böyle acayip bir kalabalık olduğundan dolayı inanılmaz bir kalabalık var.
Bayağı.
İlk defa bugün girerken zorlandım. Hani Galatasaray Fenerbahçe maçında bile biraz daha erken gelmiştim gerçi ama kolay girmiştim.
Evet.
Herkes bu maça gelmiş arkadaşlar. Herkes. Kadrolar belli olmuş. Şimdi baktım kadrolara.
Aynen öyle abi.
Kalede Mert, Svensson Masuaku, Necip Koli var defans hattında. Orta sahada Salih, Musrati, Muçi, Gezal, Rashica ve Semih on bir ile çıkıyor Beşiktaş bugün. Yani iyi bir kadro, iddialı bir kadro çıkıyor.
Ligdeki on bir.
Aynen öyle. Aslında daha iyi bir on bir ile çıkıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Hani Musrati'nin, Muçi'nin de hani en azından defans hattı Masuaku'nun döndüğünü görüyoruz. Önemli şeyler.
Oynamayı hak edenler oynuyor.
Aynen öyle. Onun dışında kalabalık atmosfer mükemmel. Ankaragücü taraftarı bugün yok.
Evet.
İl Güvenlik Kurulu almamış. Karar al alınmış öyle. Ve Fenerbahçe'de yenildi. Ne oldu?
Yani aç.
Demenin, Demir'in saçlar çok iyi diyor.
Nasıl olmuş? Onun üzerinden kaç verirsiniz saçlarıma?
Oh.
Puanlayın, mutlaka yorumlara yazın. Okuyacağım. Özellikle Emir abinin videosuna girip okuyacağım. Ayrıca abi evet, e, şampiyonluk gitti gerçekten. Ya kıyıdan bayağı bir uzaklaştık diyebiliriz. Ben bekliyordum açıkçası. Konya deplasmanı e, Fenerbahçe için özellikle her zaman zordur. Ve golsüz beraber biteceğini nedense hissettik. Ben nereden hissettiysem.
Dzeko neler kaçırmış ya.
Öyle öyle. Ben izlemedim maçı zaten kırk beşinci dakikadan sonra.
Gerçekten. Yok iyi yapmışsın, boş ver. Rahat ol.
Çünkü belli belli yani.
Aynen öyle.
Bir dakika orta.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün yanımda beni Beşiktaşlı yapan adam var. Bugün, bugün yanımda babam var. <laughs> Bugün yanımda babam var. Beni Beşiktaşlı yapan adam. Baba videoma hoş geldin. Baba bağırman lazım. Çok zor bir yorum. Yorumları yapman lazım Şu an evde yaptığın yorumları. Baba Beşiktaş bu sene nasıldı? Önümüzdeki sene nasıl olur? Bağırman lazım.
Evet, çok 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 demek. İnşallah sene iyi olur.
İnşallah sene iyi olur. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun? Ankaragücü.
Yeneriz abi, yeneriz.
Rahat eder miyiz?
Rahat yeneriz.
Tamam.
Seyirci. Ankara seyirci yenecek, seyirci. Yani takım, takım yenemez, seyirci yenecek yani.
Babam diyor ki seyirci yener. Güzel bir şeyler söyle.
Arkadaşlar şu an harika bir atmosfer var.
Aa.
Yani bu seyircinin yenilmesini bilemem. Ben bilmiyorum, sanmıyorum. Şu an çok güzel ortam var. İnşallah yeneriz.
Aynen öyle. Bu seyirci herkesi yener. Yani kırk bini zorlayacağız bugün arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Maç başlayınca yavaş yavaş videoya gireceğiz zaten. Görüşürüz. Arkadaşlar Quaresma şu anda burada. Quaresma kapalı locasında arkadaşlar. El sallıyor, görüyorsunuz. Çok özlemişiz. Kim o? Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay. Beşiktaş! Lay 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 lay. Beşiktaş! Gol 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 gol! Gol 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 gol!
Arkadaşlar otuz beş dakika geride kaldı. Sıkıntılı bir maç. Çok ya kısırımsı bir maç. Ya Ankaragücü çekiliyor, gelmiyor. Beşiktaş pozisyon bulmakta çok zorlanıyor. Üretkenliğimiz yok şu anda. E, Muçi'nin bazı tehditli şutları oldu. Yine Semih bir şeyler yakaladı ama hani net bir pozisyon hala yok. Ankaragücü şu anda Beşiktaş'ı iyi savunuyor denebilir. Bu arada Zorbay Küçük hakem. Hakem demeye bir şahit ister. Rezalet bir hakem performansı Rize maçındaki Ali Şansalan'dan daha kötü bir performans izliyorum şu anda. Derdi ne bilmiyorum ya, inanılmaz kartlar veriyor. Onlara vermiyor. Bizim Mert bile itirazdan sarı kart gördü. Siz düşünün. Şu anda bilmiyorum. Şu an bilmiyorum ne olacak ama devam ediyoruz yani. Dakika otuz yedi. Umarım şu golü bir ilk yarı bitmeden buluruz. Parçala bu maçı kazan! Vur kır parçala bu maçı kazan! Arkadaşlar selamlar. İlk yarı bitti. Yani sıkıntılı bir maç. Gerçekten sıkıntılı. Hani gördüğünüz taraftar da takımı motive edebilmek için hani dışarıya çağırdı yine. Soyunma odasına giderken. Hiç kıvırmadan söyleyeyim, Beşiktaş iyi değil. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama hiçbir şey yapamıyoruz. Sıkıntı orada. Rashica, Ghezzal'ı şey, yani yok. O yaratıcı oyuncuyu hala bulamadık. Yani top birine gelince heyecanlanmıyoruz. Öyle söyleyeyim size.
Bir Alex lazım. Alex, Alex.
Yani bir çilingir lazım. Muçi yani çok yok oyunda dediğim gibi yine. Yani Ankaragücü iyi savunuyor bizi. Gerçekten iyi bizi iyi savunuyor Ankaragücü. Emre iyi çalışmış dersine. Beşiktaş'ta şu anda o kilidi açamıyor dediğim gibi. Şunu da değineceğim. Rezalet bir hakem performansı var yine. Yine.
Şaşırtmıyor bence.
Geçen videoda olduğu gibi yani ama bu, bu üst düzey bir şey. Yani Rashica'nın bir pozisyonu var kart vermediği. Bir anda adam eksildi geri döndü. Yani Mert Günok gibi, Mert Günok gibi kibar bir adam bile kaleden çıktı, hakeme delirdi falan yani o kadar ve kart gördü. kırk bin kişi var burada yani kimden cesaret alıyorsa bu hakemler bilmiyorum. <coughs> Maça döneceğim tekrar. Yani bir forvetimiz yok gibi oynuyoruz şu anda. Semih'i solda değerlendirsek daha iyi olur. Ee, Muleka, yani Cenk olabilir, Aboubakar bile olabilir yani şu an. Yani bu kırk beş dakika bizim için çok önemli çünkü. Bilmiyorum ama umarım bu maçı kazanırız. Serdar Topraktepe umarım içeride güzel bir şeyler söyler takıma ve takım canlanır. Yani taraftar inanılmaz çünkü bugün gerçekten.
Evet, evet.
Sen ne diyorsun? kırk beş dakikaya.
Ee, açıkçası ilk kırk beş dakikada taraftar daha ön plandaydı. Maçtan çok taraftar konuştu diyebiliriz.
Onun dışında abi sana hak veriyorum. Beşiktaş'ın bir santraforu olması lazım. E, ikinci yarıda bence Cenk Tosun oyuna girmeli. Her ne kadar...
Yani her şeye rağmen, her şeye rağmen gerçekten o golcülük eksikliği var. Ben de yani girmek için yani çok kızdığım oluyor ama girmeli oyuna. Yani en azından ya Aboubakar ya Cenk, yani bir striker'a ihtiyacımız var şu an.
Evet evet. Evet evet. Ya Aboubakar'ın zaten e, biliyorsunuz e, ligin ikinci yarısında falan ya girdiği maçlarda çok etkisiz performans sergiledi. Ben ya Cenk ya Muleka'nın girmesinden yanayım.
Ya Muleka var, evet Muleka var mesela yani. İlk kırk beş dakika biraz kısır geçtiğinden dolayı çok pozisyon yok. Hani videoda da yok, farkındayım.
Ya nasıl değerlendireceğimizi bilemiyoruz ya.
Aynen. Çok kısa bir maç yani, hani tam bir kupa maçı gibi oynanıyor. Turnuva maçı gibi gerçekten.
Evet evet.
Ee, ikinci yarıda birlikte olacağız tekrardan. Babamdan bir yorum almaya çalışacağım. Çok sinirli şu anda. Alabilirsem alacağım. Şimdi görüşürüz. Baba ilk kırk beş dakikaya ne diyorsun ve oyuna kim girmeli?
Cenk, Cenk. Ya Cenk'i ben hiç sevmem. Bu maç onun maçı.
Aynen öyle. Biz de aynısını dedik şimdi demin.
Bu maç Paok maçı, tam Cenk'in maçı yani bu maç.
Aynen öyle. Bir tane yakalar koyar gibi bir maç var aslında şu anda.
Ya, ya yok ondan değil yani. Artık savaşacak adam lazım bize. Savaşacak.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Takım zaten yürüyor, hiçbir şey yapmıyor.
Takım gerçekten kötü bugün. Yani kimse sorumluluk da almıyor.
Almıyor, kimse almıyor.
Yani gerçekten hani Ankara Gücü de bize kapanıyor ve iyi kapanıyor şu anda.
Almıyor. Vallahi.
Hiç çalışmıyor. Yani bizim şu an yani planlar yoluna gitmiyor.
Bak. Cenk de lazım. Cenk de Muleka da lazım yani.
Aynen öyle.
Hava topu alamıyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir hava topu alamadık.
Kesinlikle öyle. Yani umarım ilk kırk beş
Cenk sola, ne o, Semih sol tarafa.
Semih sola atacak. Aynen öyle.
Cenk'ten şey, Muleka olması lazım.
Yani ya çok değerli bir kırk beş dakika şu anda bu.
Yani ceza da bir şey yapmıyor, şey de bir şey yapmıyor.
Evet kesinlikle Mutsi'ye. Ya gerçekten öyle. Arkadaşlar babamın yorumları da böyle. Çok sinirliyiz gerçekten.
Yani seyirciyi hakikaten alıp bastırması lazım.
Aynen öyle.
Zaten rakip korkuyor, gelemiyor. Yok Ankara şu çok korkuyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hakeme ne diyorsun baba?
Hakem rezil bir hakem. Ne şerefi var, ne hareketi var. Yani adi bir adam ya. Bu kadar satılmış bir adam ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onursuz hakem, onursuz.
Arkadaşlar görüyorsunuz hani inanılmaz derecede sinirli bir kırk beş dakika geçti. Hakem gerçekten rezalet. Yani başka daha fazla uzatmayayım. Umarım bol pozisyon olur ve şu maçı ikinci yarıda kopartırız. Bu maç uzamasın. Hani uzamasını istemiyorum. Hiç gerginliğe gerek yok. Strese gerek yok. Şu maçı umarım ikinci yarıda alırız. Oley! Beşiktaş'ım oley oley! Hadi Gezal, hadi yavrum hadi. Yapma be. Arkadaşlar dakika altmış iki. Baskılı başladık. Fena gitmiyor ama şimdi de Gezal sakatlandı. Yani her iyi giden bir şeyin yanında bir anda böyle bir engel çıkıyor. Sıkıntı. Yani hep bir problem, anlamıyorum. Gezal muhtemelen çıkıyor oyundan. Şu an Chamberlain ısınıyor. Soyunmaya da başladı gördüğüm kadarıyla. Yani umarım iyi bir etki verir yani. altmış ikinci dakika dediğim gibi. Yani Önemli bir yarım saat şu anda bu. Mert inanılmaz bir top çıkardı bu arada. Ya umarım biraz daha ağırlık koyup bir şeyler yapıp şu golü atarız.
Hadi ya. Gel kalbime yatı ya.
Gece kondu.
O ne vurdu be? Çok iyi vurdu. Senin ben ananı avradını sikeyim Atakan! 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 Atakan ananı! Senin var ya! Allah belanı versin be! Atakan!
Şampiyon, şampiyon Beşiktaş! Siyah, dört beyaz, şampiyonsun Beşiktaş! Gel kalbime yazıyor. Kaptan Necip Uysal, Beşiktaş'ın her şeyi.
Ben Trabzonspor.
Gel buraya gel. Arkadaşlar herkese selamlar. Maçı bir sıfır aldık. Bir şekilde aldık. Çok iyi oynamadığımız bir maç oldu. Ama Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükseldi. Şimdi yarın da rakibimiz belli olacak. Trabzonspor maçı üç iki kazanmıştı ilk maç. Ara, ama Karagümrük tehlikeli bir takım dediğim gibi. Rakibimizi bekliyoruz kısaca. Muçi inanılmaz bir gol attı. Kaleye resmen füze çıkardı. Yani şöyle söyleyeyim. Gittiğim derbilerden sonraki en kalabalık maçtı. En kalabalık maçtı. Babam şu anda bizi dinliyor ama buraya bakmıyor. Babamın da şansıyla maçı kazandık. Ama yorumları sana bırakıyorum. Maçın özeti nasıl oynadık?
Maçı, maçı seyir, seyirci bir, Ankara gücü var, seyirci.
Gol nasıl geldi? Var.
O kadar.
Aynen öyle. Seyircinin aldım işte.
Seyirci olmasaydı maçı biz alamazdık.
Muçi'nin golü hakkında baba.
Harika bir gol attı. İyi ki almışız maçı, iyi almışız yani, iyi ki. Allah alandan razı olsun.
Emir konuş.
Evet gerçekten öyle aman aman bir maç olmadı. Saygılar Emir Bilal Özdemir Taş'ın değerli takipçilerim. Şimdi şöyle anlatmak istersem. Ya aman aman bir maç olmadı. Muçi de çok iyi oynamadı. Aman aman performans sergiledi ama golünü attı.
Doğru, katılıyorum, katılıyorum.
Ya ben daha zevkli bir maç beklerdim ama olmadı. İşler
Ama böyle maçlarda dediğiniz gibi skor çok önemli.
bayağı.
Çünkü yani bu bir turnuva maçı, Dünya Kupası maçları da kısa geçer mesela.
Evet.
Avrupa Şampiyonası da kısa geçer. Turnuva maçları her zaman böyle geçer. Biz burada alacağımızı aldık. Çok değerli bir galibiyet. Yani yüz seksen dakikalık oynadıklarında bir sıfır bitti.
Ya Muçi'yi bulmak için Beşiktaş çok uğraştı ama olmadı.
Yani biraz daha defanstan öncelik verdik. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ömer sendeyiz.
Yani bugün seyircinin inanılmaz bir desteği vardı.
İnanılmaz bir seyirci
Yani
Evet evet.
performansı vardı.
yüzde yetmiş oranında bir e, Beşiktaş'ın galibiyetine etki etti seyirci. Kazandığımız için çok mutluyum. Uzun süredir böyle e, bir atmosferde maç izlemedik. En son Galatasaray maçını izledik.
Aynen öyle.
Yani çok güzel bir skor oldu bu. Finaldeyiz. Rakibimizi bekliyoruz.
Aynen öyle. Bu sene en azından bu berbat senede en azından bir kupayla kapatmak bizim için çok değerli olacak. Çünkü direkt Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Çok değerli. Arkadaşlar video çok uzun olacak, farkındayım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bin aboneye geçtik. Bin aboneye geçtik.
Evet evet aynen öyle.
Bin aboneye geçtik. Ee, bin aboneye geçtik. Hatta hızla da artmaya başladık.
Saygılar Emir Bilal Özdemir Taş'ın değerli takipçilerim basları.
Videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala şuralardan bir yerden abone olmayı unutmayın. Babam video çekiyor.
Babam en son geçen Atiba'nın maçı, son maçında geldi. Çok severdi.
Ve ben Beşiktaş Konyaspor'da üçüncü maç V I P'de izlemiştim.
Aynen aynen aynen. Bir de şimdi geliyor. Babam senede bir kere geliyor. Çok sinirleniyor, bakmayın öyle. Yorumları falan da klastır bu arada. Fazla konuşmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala şuralardan bir yerden abone oluyorsunuz.
Abone ol.
Çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz, yorumlarınız için. Çok yorum bekliyorum. Çok keyifli oluyor okuması. Herkes kendine iyi baksın. Beşiktaş finalde.